Evet, atlar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve Türkiye Jokey Kulübü koşusu başladı. 5 numaralı Scott Leo 3 boy kadar, 4 numaralı Peace Ruby 1,5 boy kadar geciktiler. En dıştan 1 numaralı Anadolu Aslanı, hemen içinden 2 numaralı Artsman. Öne atak yapıp gelen liderliği isteyen safkanlar. 2 numaralı Artsman bariyer dibinde 1,5 boy farkla öne çıktı. 1 numaralı Anadolu Aslanı onu takip ediyor. 4-5 boy kadar geride 8 numaralı Asian Final 3.'ye girdi. Bunun 2,5 boy gerisinde 3 numaralı Burgas koşuyor. Onun hemen bir boy gerisine geldi 4 numaralı Peace Ruby. 1,5 boy kadar geride 7 numaralı Zafer Ateşi'ni. Bunun da 2 boy gerisinde 6 numaralı Vincitore'yi izliyorum. 1800 geçirirken 2,5 boy geride, en geride 5 numaralı Scott Leo, 2 numaralı Artsman farkı 4 boya kadar çıkarttı. 1 numaralı Anadolu Aslanı onu takip ediyor. Anadolu Aslanı'nın yaklaşık 4 boy kadar gerisinde 8 numaralı Asian Final 1603. geçti. 2 boy kadar geride 4.lüğe 4 numaralı Peace Ruby girdi. 3 numaralı Burgas'ın bir adım önüne geçti. 2 boy geride 1400'e doğru 6 numaralı Vincitore onun bir boy gerisinde. 7 numaralı Zafer Ateşi'ni 3 boy geride. 5 numaralı Scott Leo'yu izliyorum ve 1200 metre start yerine doğru yürüyüp liderliği alan 1 numaralı Anadolu Aslanı oldu. Tempoyu arttırdı, farkı 4 boya kadar çıkarttı. Arsmen'in önünde kaçıyor. Geri grupta 7-8 boy kadar geride 8 numaralı Asian Final dışında 4 numaralı Peace Ruby'nin 1,5 boy kadar geride. 3 numaralı Burgas'ın 2 boy geride. 6 numaralı Vincitore'nin 1 boy geride. 7 numaralı Zafer Ateş'in 3 boy geride. Scott Leo'nun gayretleri var. Anadolu Aslanı son 600 metreye doğru farkı 5-6 boy kadar çıkarttı. Alabildiğince fazla farkla düzlüğe lider çıkma gayesinde anlaşılan Arsmen'in gayretleri var. 5 boy kadar geride Asian Final dışında Peace Ruby, içinde Burgas, 2 boy geride Zafer Ateşi, daha sonra Vincitore, daha sonra Scott Leo. Türkiye Jokey Kulübü koşusunda son viraj dönüyor. Pisti ortaladı. Anadolu Aslanı 4 boy farkla düzlüğe lider çıktı. İçeride Arsmen. 4 boy geride 8 numaralı Asian Final dışında Burgas'ın gayretleri var. Farklar azalmaya başladı. Asian Final ve Burgas tempolu geldiler. Anadolu Aslanı sallanmaya başladı. Burgas liderliği alıyor. Yanından Asian Final'ın, içeriden Arsmen'in gayretleri var. Burgas benim acelem var der gibi adeta farkı bir anda vitesi arttırıp 4 boya kadar çıkarttı. İkinciliğe 7 numaralı Zafer Ateşi giriyor. Türkiye Jokey Kulübü koşusunu 3 numaralı Burgas kazanıyor. 7 numaralı Zafer Ateşi ikinci, 8 numaralı Asian Final üçüncü, 5 numaralı Scott Leo dördüncü, 6 numaralı Vincitore de beşinci oldu. Evet sayın yarışseverler, Türkiye Jokey Kulübü koşusunu 3 numaralı Burgas Halis Karataş'la kazandı.